Neredeyiz? Cidde'deyiz. Burası 4. Uluslararası Hac ve Umre Fuarı. 175'ten fazla ülke katılıyor. Elbette o ülkelerden bir tanesi Türkiye. Türkiye de burada üst düzey temsil ediliyor. Neden? Çünkü Türkiye her yıl nüfusunun binde biri kadar vatandaşı buraya hac için getiriyor. Bir kota var. Bütün detayları anlatacağım size. Konuklarım olacak. Bu konuklarla birlikte de sohbetler gerçekleştireceğiz. Ben biraz sürpriz oldu buraya gelişim. Bir Mekke seyahatimiz söz konusuydu. Ama böyle bir fuarın olduğunu öğrenince biz de tabii ki içerik üreten bir yayıncı olarak burayı da kaçırmak istemedik. Hadi bakalım sohbetimiz başlasın. Sayın Başkanım, 4. Uluslararası Hac Fuarı'ndayız. Hac ve Umre Fuarı'ndayız. Türkiye de burada çok güçlü bir şekilde temsil ediliyor. Sizin ilk izlenimleriniz nedir fuarla ilgili?
Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanlığı'nda çok büyük gelişmeler oluyor. 4 sene öncesine baktığımız zaman bugün geldiğimiz noktada hacıların memnuniyetini sağlamak için büyük bir çaba var. Hacı kolaylaştırma noktasında büyük bir çaba var. Teysirül hac diyoruz buna, yani haccın kolaylaştırılması. Bununla ilgili zaman zaman sempozyumlar yapılıyor. Biz de orada 40 yıllık hac tecrübemizi anlatma imkanı buluyoruz.
Burası Hac Umre Fuarı. Suudi Arabistan hükümeti genelde, özelde ise Hac Umre Bakanlığı yapılan işlemlerin daha kolay yapılması, buradaki hac işini yapanlarla hac hizmeti verenleri buluşturmak için yapılan bir fuardır. Arkada görmüş olduğunuz otobüs firması, burada görmüş olduğunuz Arafat'taki çadırları yapan firma, efendim yemek takdim eden firmalar, otelciler, benzeri bütün bilimum hizmetleri sağlayan sektörü Hac Umre Bakanlığı burada buluşturuyor.
Aslında şu fuar bir tecrübe paylaşımıdır. Burada 175 ülkeden insanlar var şu anda. Hac bakanları burada, Hac Umre başkanları burada, işte Diyanet İşleri başkanları burada. Biraz sonra açılış yapılacak ve birkaç gün süren sempozyum yapılacak hacla ilgili. Ülkeler tecrübelerini paylaşıyor. Hacın daha nitelikli olabilmesi için neler yapılmalı? Böyle bir dert var. İşte bu derdin sonucudur buradaki fuar.
Burası şu anda 2 milyonun üzerinde insan geliyor. Ve belli bir günde, belli saatte Mekke-i Mükerreme'den Arafat'a çıkıyor bunlar. Birkaç saat içerisinde. Orada gece konaklıyorlar. Bir mobil çadırda, klimalı çadırlar, taşımalı klima çadırlar. Ve ertesi gün akşam batımından hemen sonra o 2,5 milyon insan aynı saatlerde Müzdelife'ye iniyor. Bu müthiş bir organizasyon.
Haccın Arafat boyutu var, Müzdelife boyutu var, efendim işte şeytan taşlama boyutu var, tavaf, say, bütün buralardaki faaliyetleri, uygulamaları nasıl daha nitelikli yapabiliriz? Şuradaki fuarlarda bunlar tartışılıyor, görüşülüyor, ekipmanlar, malzemeler, çeşitli hac malzemeleri, onların tanıtımı yapılıyor. Ben gerçekten çok geliştiğini ve gittikçe de daha çok gelişeceğini burada fark etmiş durumdayım.
Bu organizasyon şemasında Diyanet diğer ülkelerle kıyaslandığında kendi vatandaşlarının memnuniyet noktasında ne durumda?
2023 yılında biz hacılarına en fazla hizmet sunan, çeşitlilikte hizmet sunan ülke olduk Türkiye olarak. Bu konuda ödül aldık ve dünya birincisi olduk bu konuda.
Bir ödül de aldınız galiba.
Bunu mesela 2024'de daha nitelikli bir şekilde taşımaya çalıştık. Şimdi 2025'e hazırlanıyoruz. Geçen yılda 2024 yılı haccında da en disiplinli hacı organizasyonu, dünya birinciliğini kazandık elhamdülillah. Çeşitli kategoriler var. Biz bu iki kategoride dünya birinciliğine layık görüldük Hac Bakanlığı tarafından.
Biz ülke olarak hakikaten biz Mekke-i Mükerreme'de görmüş olduğumuz, yani bu da aslında az önce Somali Din İşleri Bakanı geldi. Az önce efendim Etiyopya'nın Din İşleri Bakanı geldi. Diyor ki mesela hac kurası nasıl çekiyorsunuz diyor. Bize bu konuda bir eğitim verin diyor. Mesela kafile yapınız nasıl diyor. Kafilede olan görevlere ne eğitiyorsunuz? Mesela biz kafilede bulunan görevlerimize ilk yardımından iletişimine, nüsük dediğimiz bu ibadet boyutuna, tavafın nasıl yapılacağı, Arafat nasıl yapılacağı, bütün bunları detaylı işin uzmanı tarafından veriyoruz. Artı organizasyon olarak vermiş olduğumuz hizmetleri de kendilerine takdim ediyoruz.
Biz bütün ekiplerimizle, Diyanet İşleri Başkanlığımızda Hac Umre Genel Müdürlüğümüz var. Hac Umre Genel Müdürlüğümüz bünyesinde 81 il müftümüz, 922 ilçe müftümüz ile birlikte zaman zaman hac ve umre konularını müzakere ediyoruz, eğitimler yapıyoruz. Bizim eğitimlerimiz yıl boyu devam ediyor. Hacca gelecek olan görevlerimize eğitim veriyoruz ki bizim 4000 civarında 85.000 hacımıza hizmet eden görevlimiz var. 4000 kadar. Bunun işte bir kısmı grup görevlileri, bir kısmı kafile başkanları, bir kısmı sağlıkçılarımız. Mesela Mekke'de bizim bir hastanemiz var. Mekke Hastanesi. Orada 500 kadar doktoruyla, hemşiresiyle, hasta bakıcısıyla ve diğer görevlerle insanımız çalışıyor orada. Bu da çok büyük bir memnuniyet ortaya koyuyor.
Bizim Adem Bey, Mekke-i Mükerreme'de 110 yataklı bir hastanemiz var. Ve Türkiye'deki uzman hekimlerimizin seçimiyle buraya geliyorlar. Yani kardiyolojisinden, dahiliyesine, aile hekiminden, kulak burun boğazına, hatta geçen sene çocuk hastalarımız, çocuk hacılarımız için çocuk doktor dahi istihdam ettik. Nerede bir sorunlu alan varsa biz doktorlarımızı oraya gönderiyoruz. Artı o hastanemizde Türkiye'nin getirmiş olduğumuz ilaçlarımız var. Bir sağlık komisyonumuz, Sağlık Bakanlığımızla koordineli bir şekilde burada sadece ameliyat haricindeki bütün müdahaleleri biz yapma imkanı sahibiz.
Ben genç arkadaşların kutsal topraklara gelmesini çok önemsiyorum. Siz de geçtiğimiz yıl birçok genç arkadaşımızı ücretsiz şekilde getirdiniz ki Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuda çok hassas olduğunu da biliyorum.
Biliyorum.
2025 yılında böyle var mı bununla ilgili yapacak olan adımlar?
İnşallah. Türkiye genelinde bir siyer yarışması yapıyoruz. Yani Peygamber Efendimizin hayatı ile ilgili kitaplar dağıtıyoruz bütün okullara. Bu kitapları okuyup bizim yapmış olduğumuz sınava müracaat eden gençler, bunlar lise öğrencisi, üniversite öğrencileri, o gençler arasından dereceye girenleri, her ilden dereceye girenleri tespit ediyoruz ve onları Umre'ye getiriyoruz. Buna devam edeceğiz inşallah.
Genç kardeşlerimizin Umre'ye gelerek buradaki o maneviyatı, o tavaftan almış olduğu lezzeti, efendim saydan almış olduğu lezzeti, o duaları, o Ravza-i Mutahhara'ya bakışları hakikaten çok farklı. Zaten biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, muhterem başkanımızın da her toplantı üzerinde basarak söylemiş olduğu konu budur. Sayın Cumhurbaşkanımızın da sürekli gündeme getirmiş olduğu gençlerin efendim maneviyat yönünden eğitilmesi, İşte biz elimizden geldiği ölçüde, imkanlar dahilinde, çünkü bu bütçe meselesi. Biz yaklaşık olarak hemen hemen geçen sene her ilden birer grup hoca kardeşimizi, genç kardeşlerimizi biz Mekke'ye getirdik, Umre'ye getirdik. Bunu yaptık. Bu yaklaşık bu 4000-5000 civarında genç umreci kardeşlerimiz bu beldeye geldi ve bu beldenin manevi atmosferini yaşadılar. Hamdolsun.
Mesela bir tane iş insanı izliyor bu videoyu.
Tabii ne demek? Bizim
Dedi ki ya ben 1000 kişiyi Umre'ye göndermek istiyorum. 1000 tane genç arkadaşım.
Evet, bizim Adem Bey, bizim 81 ilimizde, 922 ilçemizde teşkilatımız var. Genel Müdür aradığı zaman biz onlara gerekli kolaylığı sağlarız. En kolayını söyleyeyim. Hacı Umre Genel Müdürlüğümüze ulaştıkları takdirde gerekli kolaylığı, gerekli bilgileri, kendilerine biz yaparız.
Türkiye'den kaç bu yıl hacımız kuradan çıkacak ve buraya gelecek?
Adem Bey, biz 31 Ekim 2024 tarihinde Bakanlıklar Arası Hac Umre Kurulumuzu almış olduğu karar gereği kurayı çektik. Akabinde 3 Kasım'da kurada ismi çıkan vatandaşlarımızın kayıtlarını aldık ve şu anda kayıt olacak olan bütün kardeşlerimizin %99'u tamamlandı. Ve biz inşallah önümüzdeki haftalarda bu kayıtlı olan kardeşlerimizin eğitimlerini başlayacağız. Çünkü eğitim olmadan bunlar buraya gelmesi çok daha...
Nasıl veriyorsunuz eğitimleri?
Eğitimlerimizi online, dijital üzerinden, bizim Hacı Umre Genel Müdürümüzün YouTube sayfasından var, Twitter hesabımız, X hesabımız, efendim Instagram hesaplarımızdan. Artı buna ilaveten YouTube'da materyallerimiz var. Mesela eğitim portalımız var. Yani vatandaşımız kurada ismi çıktıktan sonra veya çıkmayan kardeşimiz bilgi amaçlı oraya girdiğinde evinde bir çay içerken o videoyu izlediğinde dahi birçok şeyi öğrenmiş olacak.
Siz kuradan çıkan herkese ulaşıyor musunuz?
Kesinlikle.
Birebir.
Tabii yani bizim bu sene yapmış olduğumuz en önemli hizmetlerden bir tanesi daha önceden kayıtlı olan vatandaşlarımızın adreslerini, kimlik bilgilerini ve telefonlarını güncelledik. Bunun en büyük özelliği Adem Bey, telefonlar güncel olduğu zaman o kayıtlı olan vatandaşlarımıza atıyoruz. Efendim ocağın 25'inde saat 20'de Arafat'la ilgili videomuz var, animasyonumuz var. Evet. Lütfen izleyin diye.
Mesela şimdi bu 84.942 vatandaş kuradan çıktı.
Evet.
Bu kuralarda Nasıl işliyor bu kurallar? Yani mesela benim annemle babama 9 yıldır çıkmadı.
Evet.
Babam yine Facebook'tan paylaşmış geçen gün. Bu yılda nasip olmadı diye.
Evet.
Nasıl oluyor? Bu kurallarda bir rica, torpil falan filan durumları var mı?
Bu sorudan dolayı teşekkür ediyorum bir defa. Gerek Cumhurbaşkanlığımız, gerekse bakanlıklarımızın, gerek de muhterem başkanımız, Diyanet İşleri Başkanımızın bize kesin talimatı şudur. Kayıtlı olan ve kurada ismi çıkmayan hiç kimsenin buraya gelmemesi yönünde biz azami ölçüde ve kesinlikle büyük önem gösteriyoruz. Yani kura çıkmadıysa vatandaşın buraya gelme imkanı yoktur. Ama takdir edersiniz ki şu anda sisteme kayıtlı olan 1.849.000 kişi var ve ülkelere tanınan kontenjan ülke nüfuslarının binde biri. Yani 85 milyon nüfusumuz var, kotamız 85 bin. Yani bunun üstüne çıkma şansımız yok. Şimdi bir tarafta 1.850.000, bir tarafta 85 bin. Bunu öyle bir hassas bir şekilde tercih etmeniz lazım ki çıkanları bir usulün olması lazım. Ve burada da iddia ediyoruz bizim kura yöntemimiz, hatta dün toplantı yaptık Hac Bakanlığı'yla, kendilerini anlattık. Kendileri de bizim kura yöntemimizin çok güzel olduğunu ifade ettiler. Nedir kura yöntemimiz? Önceden kayıtlı olan vatandaşlarımıza kayıt önceliği vermek kurada. Nedir o? Bir vatandaşımız eğer 12 yıl önce kayıt olmuş ise biz ona katsayı kura veriyoruz. Ne oluyor? 12 çarpı 12 144 defa kuraya giriyor bu kardeşimiz. Eğer bir kardeşimiz 5 yıldır kurada bekliyor ise 5 çarpı 5, yani kendisi çarpıyoruz 25 defa. Eğer bir kardeşimiz 1 yıl beklemiş ise 1 çarpı 1 1. İsmi bir defa dönüyor. İsmi 25 defa dönüyor. İsmi 144 defa dönüyor. Takdir edersiniz ki daha fazla kuraya giren isim daha fazla çıkar. Biz bunu 2025 kurasını gördük Adem Bey. Bakın iddia ediyorum 85 bin kontenjanın %87.67'si 2010, 11, 12'den çıkan kardeşlerimizden. Tabii vatandaşımız şu haklı olarak eleştiriyor. Yani kendisine niye çıkmadı diye, ama sadece 2016 yılından kayıtlı, ön kayıt yaptıran vatandaş sayımız 371 bin.
Siz göreve geldikten sonra da Diyanet'te bir dijitalleşme adımları atmaya başladınız.
Evet.
Sosyal medyada genç arkadaşlar çok fazla vakit geçiriyorlar. Bu dijitalleşme sürecini daha da hızlandıracak mısınız 2025 ve sonrasında?
Biz Dijital Hizmetler Daire Başkanlığı kurduk. Şu anda orada 20-25 kadar arkadaşımız dijital konusunda çalışıyorlar. Sürekli gelişen bir şeydir. Siz de bu işi yapıyorsunuz. Yani dijital alan sürekli gelişiyor. Biz 2025'te daha da geliştireceğiz inşallah. Geçtiğimiz ay yapmış olduğumuz 7. Din Şurası'nın konusu dijitalleşen dünyada Diyanet hizmetleri idi. Sayın Cumhurbaşkanımızın açılışını yaptığı ve çok önemli mesajlar verdiği o Din Şuramızda 320 kadar alan uzmanı, akademisyen ile biz bu konuyu tartıştık. 30 karar aldık. Din Şurası kararı. İşte bu kararların neredeyse tamamı dijitalleşme ile ilgili idi. Onları önümüzdeki süreçte bir bir hayata geçirmeye çalışacağız inşallah.
Arkadaşlar, Sayın Genel Müdürümüzle sohbetimiz devam ediyor. Tabii bu fuar ya oldukça ya inanılmaz kapsamlı. Mesela burada bir otobüs var.
Evet.
Bu otobüs herhalde havalimanından transfer için mi kullanılıyor yani?
Şimdi Adem Bey, bu otobüs firması otobüsü getirmiş buraya.
Evet.
Otobüsün efendim özelliklerini yansıtıyor. Kaç koltuklu, koltuk mesafesi ne kadar olduğunu, işte hac organizasyonu ve umre yapan ülkeler, işte birimler, bizim gibi olanlar geliyor bakıyor. Bu otobüs bizim hacımıza uygun mu diye. Burada bir nevi test etmiş oluyor.
Siz nasıl kiralıyorsunuz bu otobüsü?
Biz komisyon marifetimizle, yani bizim bir kiralama komisyonumuz var. Bir de şunu söyleyelim. Bizim yapmış olduğumuz her türlü iş ve icraatlar Diyanet İşleri Başkanlığı, Teftiş Kurulu Başkanlığımız tarafından denetlenir. Artı Cumhurbaşkanlığımıza bağlı Devlet Denetleme Kurulumuz tarafından da bir daha denetlenir.
Denetlemelerde durum ne?
Hamdolsun şu anda hatta bizim başkanlığımız müfettişi geçen hafta buradaydı. 2025 yılında kiralamış olduğumuz hem şirketler hem Diyanet'in otelleri tek tek bakarak, oda oda bakarak olmayanları çıkardılar. Bunlar hacı olmaz diye. Olanların üzerinde de eksiklik varsa şunu şöyle yapın diye tavsiye kararı aldılar.
Hacılarımızdan da böyle bir memnuniyet anketi falan yapıyor musunuz dönüşlerde?
Tabii biz her yıl Adem Bey, her hac döneminden sonra hacılarımız arasında yemeğinden oteline, intikalinden kafile başkanına, din görevlisine, bayan irşat görevlisine varıncaya kadar bütün hizmet kalemlerimizde bir anket uyguluyoruz. Bu seneki anketimiz %93.75.
Çok iyi.
Hamdolsun.
Tam umre dönemi ne zaman biter?
Hac şu anda umre çok yoğun devam ediyor. Biz inşallah Ağustos ayından sonra, Temmuz ayından sonra birazcık vatandaşlarımızın da işte Ekim zamanı olduğu için, tatil zamanı olduğu için burada boş kalıyor. Biz daha çok gençlerimizi Ağustos, Temmuz, Eylül aylarında götürmeye çalışıyoruz. Çünkü onların da tatil dönemi.
Rahat rahat yapın. Tabii. Seneye de kontenjan yine 85 bin mi olacak?
Biz her sene ülke nüfusumuzun arttığını söyleyerek ilgili Hac Umre Bakanlığı'na diyoruz ki bize kontenjan hamdolsun çok yapacaklar inşallah.
Bizim şu anda aramız Suudi Arabistan'la iyi değil mi ya? Bize bir kıyak yapmıyorlar mı ya?
Yaparlar diye hemen ediyoruz.
Ne bileyim şöyle bir yıl mesela bir 500 bin mesela.
Yok sağ olsun bizim Suudi Arabistan'la hem tarihi hem efendim kültürel çok büyük derin bağlarımız var. Onlar her geçen gün artarak devam ediyor. Başta muhterem başkan, Cumhurbaşkanımızın efendim kralla, kralın oğlu olan Veliaht Prens'le sürekli gündemdeler. Hamdolsun ilişkilerimiz çok çok iyi. Rabbim bu ilişkilerin her zaman artmasını nasip eylesin diye dua ediyoruz.
Türk Hava Yolları da şuradaydı.
Burada mesela burası da yine Hac Bakanlığı'na ait bir firma. Bu Arafat'ı yapan firma. Arafat'ın efendim dizayn yapan firma, Kidane firması. Bu Türk Hava Yolları'nın standı burası.
Ha evet, Türk Hava Yolları.
Sağ olsun Türk Hava Yolları'yla biz çok iyi bir ilişki içerisinde işlerimizi götürüyoruz.
Türk Hava Yolları açtı artık ya.
Evet.
Ahmet Bolat Bey'e de buradan selamlar gönderelim.
Amin. Evet.
Türk Hava Yolları her yerde ya.
Hamdolsun her yerde.
Türk Hava Yolları tabii şöyle dünyanın her yerinde ya bir yere uçmak istiyorum dediğin anda tak mobil uygulamaya gir bilet al yani.
Evet, evet. Hamdolsun. Hakikaten hizmetini en güzel şekilde vermeye çalışan bir kurum duruyor.
Bir de güven de var değil mi?
Güven kesinlikle.
Abi gençler konusu önemli.
İnşallah gençler konusunda başkanımızın da çok büyük bir önemi var.
Ya bu STK'lar, bak buradan sesleniyoruz. STK'lar, iş insanları, gerçekten yani gençliğe bir katkı sunmak isteyen insanlar, lütfen bu genç arkadaşlar Umre'ye gelmek isteyen, zorla yok.
Tabii tabii umarım.
Gelmek isteyen ama imkanı olmayan arkadaşlara bir katkı sağlarsanız çok mutlu oluruz. Hatta biz de bununla ilgili köprü oluruz.
İnşallah.
Gelen bir kafile olursa biz de onlarla geliriz. Onların bir belgeselini çekeriz.
İnşallah.
Bunları önemli görüyorum yani.
Kesinlikle bunlar hepsi bizim için bir değer, bir önem.
Erkan abi, seni çok önemli programlarda görüyoruz. Bazen Kudüs'te, bazen Mekke'de, bazen Medine'de. Çok da kıymetli bilgiler veriyorsun. Seni burada da görmüşken açıkçası bir kayıt almak istedim. Tarihe bir not bırakmak istedim.
Allah razı olsun, şu anda burada hac fuarı var. Dolayısıyla hem Türkiye'den Diyanet İşleri Başkanlığımız, TÜRSAK firmalar hem de diğer ülkelerden katılımcılar var. Aslında tarihinde var. Hac dönemi eskiden panayırlar oluyor, fuarlar kuruluyor. İnsanlar geliyor, ticaret yapıyorlar. Aynı zamanda da ibadetlerini yapıp gidiyorlar. Sonradan insanlar gündelik hayatlarında çok böyle meşguliyete dalıp ticarete dalınca oradan sıyrılarak ibadete geliyorlar. Ve genelde şöyle söylenir. Yani biz buraya ibadete geldik. Başka bir şeyle meşgul olmayalım. Ama haccın ruhunda şu var. Ümmeti Muhammed'in yıllık kongresi aslında.
Şimdi çok kritik bir soru soracağım.
Evet.
Bilenler var ama bilmeyenler de çok fazla. Üsküdar'da harem vardır. O güzergah tam olarak nasıl şekilleniyor?
Biliyorsunuz eskiden Balkanlardan ve Anadolu'dan hacca gelecek olanlar bugünkü Üsküdar Harem'de toplanır. Sürre alayları bir askeri birlik onların hem güvenliğini sağlar hem de kutsal beldelere Kudüs, Medine, Mekke hediyeler getirirler. Bundan dolayı oraya harem deniyor zaten. Çünkü Mekke Medine'ye yol olarak bağlanmış oluyor. Oradan ihramlanıp geliyorlar. İşte Halep, Şam, Ürdün, Ceraş oradan geçiyorlar. Tebük, Medine bir anlamda tabii Kudüs'e doğuruyorlar Ürdün'den. Hatta Hz. Musa'nın kabrinin bulunduğu yerde, yani Filistin'de bir kabristan vardır. Sürre alaylarında, yani bu hac yolculuğunda vefat edenlerin defnedildiği bir mezar yeri. Sonra Kudüs'ü ziyaret ederler, Medine'ye gelirler. Adeta Resulullah Aleyhisselam'dan icazet alırlar, izin alır, sonra buradan da Mekke'ye giderler. Biliyorsun ki bunlara sürre denmesinin sebebi develerin kervanın başındaki devenin boynuna asılan keselerden dolayı. Selatin camilerde is odaları var. Ecdat öyle yapmış ki Mimar Sinan, kandillerin dumanları camiyi kirletmesin diye bir hava akımıyla bir odaya toplanıyor. Bunlar bir katman oluşturuyor. Sonra bunlar kazılıyor. Keselerin içine konuyor. Develer Kudüs'ü ziyaret ediyor. Medine, Mekke. Bu yolculukta başını salladıkça bu mürekkep yoğruluyor. Dönen bu mürekkeple el yazması Kur'an yazıyorlar. Dolayısıyla bu keselerden dolayı bunlara sürre alayı deniyor. O tren istasyonu Harem'den başlıyor, Medine'de bitiyor. Evet.
Abdülhamit Han'ın yaptırdığı değil mi?
Diyorlar ki sultanım nereye kadar gidelim? Allah Resulü'nü görene kadar gidin diyor. Medine tren istasyonundan çıktığınızda başınızı kaldırırsınız, yeşil kubbe görünür. Tabii en son Medine'deki istasyonun raylarını döşüyorlar. Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresinde peygamberin sesinin üzerine sesini çıkmanın ayetini biliyorlar. Çekiçlerin üzerine keçe sarıyorlar. Çivileri çakarken Çok ses çıkmasın da peygamberimizi rahatsız etmeyelim diye. Ama biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı sırasında İngilizler buradan bir demir getirene bir altın vaat ederek paramparça ediyorlar. Şu anda bunun Kudüs'te durağı var, Suriye'de var. İnşallah bir gün hızlı trenle yine Üsküdar'dan çıkar geliriz. En son Fahrettin Paşa biliyorsun Mondros Mütarekesi imzalanmış, talimat gelmiş, Medine'yi terk edin. Ben Medine'yi terk eden biri olarak kalmak istemiyorum diyor ve direniyor bu emre. Uzun bir süre yiyecekleri tükeniyor, rayları bozuyorlar, erzak gelmiyor, çekirge yiyerek ayakta kalıyorlar. En son Medine'yi terk etmeleri gerektiği zaman Yüzbaşı Sabih Bey var ordusunda, geçiyor Peygamberimizin huzuruna bir cuma günü en son Medine'den çıkarken şöyle diyor. Unuttuk İlhan'ı, Kara Oğuz'u, işledik seni göz bebeğimize. Bağışla ya Şefiye kusurumuzu, bin küsür yıllık emeğimize. Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz, can verir cananı veremez Türkler. Ebedi Hadimül Harameyniniz, ölsek de Ravzanı ruhumuz bekler. Demek ki olacak.
Ve Gazze. Bir gün bir güneş doğar mı? Ne diyorsun?
Ham övgü alemlerin Rabbi Allah içindir. Son, güzel son takva sahipleri içindir. Zaten buna inanmasak yaşamanın bir anlamı olmaz. Mutlaka Allahu Teala Ali İmran suresinde buyurur, Uhud Savaşı'ndan sonra iner. Andolsun sizi biraz açlık, biraz korku, mallarınızdan, canlarınızdan, ürünlerden eksilterek imtihan ederiz. Sabredenleri müjdele. Resulullah Aleyhisselam mağarada hicret edecek. Ölü ya da diri getirene 100 deve ödül vaat edilmiş. Bu darlık içindeyken ayet anlatıyor bize. Arkadaşına diyor ki Hazreti Ebubekir'e, üzülme, Allah bizimle beraberdir. Uhud Savaşı'ndan sonra ayet iniyor. Üzülmeyin, gevşemeyin. İnanıyorsanız üstün gelecek olan sizsiniz.
Hocam gençlerin nitelikli insanlardan doğru bilgiye ulaşması lazım. Şimdi bakıyorum ben sosyal medyada böyle isim de vermeyelim ama yani bakıyorsunuz işte bir bilgi paylaşılıyor, bir şey oluyor. Doğruluğu var mı yok mu falan. Ya vallahi gençleri de dinden uzaklaştıran söylemler de görüyorum bazen yani. Gençler de sorguluyorlar tabii haliyle. Ya kardeşim sen bunu nereden öğrendin diyor yani.
Doğru bilgi önemli. Biliyorsun bilgiyi üretenler var, teknolojiye dönüştürenler, kullananlar. Doğru bilgi önemli ama sonuçta rekabet ettiğimiz bir dünya var. Ben bir cümleyle sadece soruna cevap vereyim. Peygamber Efendimiz bizim için en güzel örnek. Bunu Kur'an'da Allah söylüyor. Allah sözün en doğrusunu söyler. 622 yılında bir deve sırtında Medine'ye hicret ederken kalacağı ev bile belli değildi. Gittiği yerde de sadece 1500 kişiydi ve Medine nüfusu 10 bindi. Farklı inanç grupları vardı. Sermaye başkalarının elindeydi. Bizans ve Sasani gibi iki güçle rekabet etmesi gerekirdi. Resulullah Aleyhisselam öyle bir medeniyet inşa etti ki o güç dengeler arasından 100 yıl sonra gençler bilir üniversite sınavında çıkar. Avrupa'da Müslümanların ilerleyişini durduran savaş 732 Poitiers. 100 yıl sonra Peygamberimizin Medine'deki davasının sınırları Kuzey Afrika'yı geçmiş, Portekiz, İspanya, ta Fransa işlerindeydi. Peygamberimiz en son kabre koyan sahabenin kabri Semerkant'ta, Şah-ı Zende, yaşayan sultan. Onu evinde misafir eden İstanbul surlarının dibinde.
Ta Çin'e elçiler göndermiş. Biz bu ufka, vizyona sahip bir liderin ümmetiyiz. Dolayısıyla biraz bakış açımızı genişletmekte fayda var. Olayı sadece şekle, şemale, görüntüye koymadan, yani dünyada bir challenge var. İslam medeniyetine karşı biz de bunun üstesinden gelmek zorundayız. Onun için bakış açıları farklılaştıralım, vizyonumuzu daha ötelere dikelim. Yani dünya yapay zekayla, uzayda konularla konuşurken bizim kendi aramızda tartıştığımız konuların çok çocukça olduğunu, onunla medeniyet inşa edemeyeceğimizi, Peygamberimizin Bizans'ın üzerine gönderdiği ordunun komutanının 18 yaşında olduğunu, bak biz şu anda mesela ilim, bilim, teknoloji vesaire diyoruz ama eğitim, Peygamber Efendimizin Mekke'ye vali tayin ettiği kişi 17 yaşında. Bizans'ın üzerine ordu komutanı tayin ettiği 18 yaşında. Peygamber Efendimizin Mekke'de evini açıp muhafaza eden Darul Erkam 17 yaşında. Peygamberimizin ashabının %90'ı 30 yaşın altında gençlerden oluşuyor. Hazreti Ali'nin bir sözüyle ben bitireyim. Hazreti Ali 12 yaşında, küçük yaşta Müslüman olmuş biri. Peygamber Efendimiz onu davet etti. Onun küçük eliyle Peygamber Efendimizin büyük eli birleşti. Küçük elle büyük el birleşti. İnsanlık tarihine yön verdiler. Yapacağımız şey küçük elleri tutup büyük ellerle birleştirerek medeniyet ufkumuzu ötelere dikmek.
Allah hocam harikasınız yani.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar sizlere şahane bir sohbet dinlettirdim. Bunu tekrar tekrar izleyin.